Hadi bakalım. Bugün slotlardan ne yapsak ne yapsak derken Yıldız Mezarı'na geldik. Yıldız Mezarı'nın potansiyel A P'si D P'si böyle. Gayet şey düşük. Çöküş atıyor. Ben kasarken iki yüz elli M'de hala üzülerek bakıyorum.
Bayağı düştü.
Büyülü parça için bunları kasıyordum buraya gelip ezik güçteyken. Hani size live videoları hazırlarken buralardan topluyordum. O videolarda da söylüyordum gerçi hani e, kastığım yerlerin de ayrıca videolarını yapacağım diye. Çöpü on beş K. Çöpü bu. Güzel yanı L V A falan değil. Atınızı buraya koyabiliyorsunuz. Ayrıca saydam kara yıldız kristali atıyor. Bununla uğursuz sihirli kristal üretiliyor basit kimyayla. Diğer çöpleri de böyle. Buranın e, Kara Yıldız'a gelmemin asıl sebebi şu. Genelde Kara Yıldız'ı dönüyorlar. Biz klanda geçen arkadaşla konuşurken de fark ettim. Çanak kısmı var arkalarda. E, şu ormanın içi, bir de şu aşağısı. Çanak kısmı var. Burada sürekli toplu halde doğuyorlar. Kesmesi çok daha hızlı. Slot slot gezme derdinde yok. Çok daha seri kasılıyor. Burayı e, bilmediğini fark ettim birkaç arkadaşın. Dedim kanala koyayım. Belki bilmeyen varsa başka. Faydası ne olur? İşinize yarar. Hemen buff'ları yüklemeye başlayayım ben. Hep homurdanıyorum şunu yaparken. Bu oyunda hiç alışamadım buff hazırlamaya.
Bayağı zaman alıyor.
Hmm, Agris'i açalım. Peri'yi açalım. Köpekleri bir doyuralım. Orta seviyeye yetiyor çünkü toplu halde doğuyorlar. Drop'ları açalım. Bu açık. Buraya bir uygun bir yere çadırı da kuralım. Tamir varsa yapayım da. yüzde üç yüz yirmiye sabitledim. Çadırı toplayayım. Burada amaç şu. Ortadaki direğe bir kere vuruyorsunuz. Yaratıklar doğmaya başlıyor. Hem size atak yapıyor hem direğe. Direği patlatmazsanız saatlerce burada kasabiliyorsunuz. Ben sıkılıp çok bıraktığım oldu. Uzaktan seyrettim direği patlatmalarını. Hatta burada yakına çekseniz saldırmıyorlar fazla. Şu ağaçtan bu tarafa geçmezseniz olur yani. Gelip hızlıca bırakıp aynen slota devam ediyorsunuz. Biz tamam herhalde.
Tamam tamam, başla bakalım.
Klan bufflarını da basalım. Şimdi moblar çıkana kadar şu sayacımızı da başlatalım. Slotta tek dikkat etmeniz gereken şey boss'u çıkıyor. Bir tane boss'u var. Ön cephede bir şilti oluyor. Arkasına geçip bir ya da iki vurduğunuzda ölüyor direkt. Başka da dikkat edilecek bir şey yok herhalde.
Bayağı kolay.
Gelmeyeli çok oldu. Petleri hızlandırın. Uzakta ölüyorlar çünkü. Ben en son geldiğimde yakınıma kadar geliyorlardı. Tek atamadığım için çoğuna. Şimdi uzakta ölüyorlar. Petler ancak toplar. Slotun doğma hızı güzel. Çöpleri ekrana koyayım. Moral kaynağı olsun. Sıkıcı oluyor çünkü granit atmak. Ben onlara bakıyorum. Onları sayarak şey <laughs> Vakit geçiriyorum slotta.
Ben ben de öyle yapıyorum. Ne kadar çöp geldi. Ama o kadar bir aşırı çöp at.
Şu an yüzde üç yüz yirmi dediğim gibi maksimumda klan buff'ları, klan drop buff'ları falan hep basılı vaziyette.
Bakalım sıcak.
Potansiyelin yedi yüz küsürü geçmesi kolay. Defans olarak da çok bir şey istemiyorlar. Yani çok rahat ezik seviyede seri seri kasılacak slot. Ben biraz bu aralıktan çıkmak üzereyken öğrendim burayı.
Bayağı rahat kasılır diye düşünüyorum.
Hmm. Burada şey X P basmadım. Hani X P'ni de basarsan hani ezik bir karakterse. Burada hani çöplerden pek para kazanılmıyor. Buradan kazanırsan e, çöküş atıyor. Çöküşten kazanıyorsun. Burada almıştım ben işte bir günde altı tane çöküş.
Biliyorum onu. <laughs> Durmadan düşmüştü.
Evet, o zaman da iki yüz elli hem de tanesi. dört tanesiyle direkt bir bey geçmiştim yani. Uzaktan vuran büyücüler var. Çanağı patlatmamak için onlara dikkat edersiniz. Ezik ama rahatlığı şey yani. Ne L V A'ya giriyorsun. Boss çıktı bu arada.
Evet.
Şurada hemen arkasından geçtiğinizde bir tık gitti.
Tek attın ya.
<laughs> Ya adı boss işte, o da sana güçlü vuruyor eğer şey yapmazsan, hemen indirmezsen. L V A'ya geçme derdi yok. İşte hizmetçiyle kasaya çöp taşıtma derdi yok. Atınız yanınızda bu böyle bekliyor.
Bu açıdan çok güzel mesela.
Hı hı. Rahat rahat. Pek kullanan da yoktu herhalde. Ben kasarken kimseye denk gelmedim. Birine denk geldim, öyle izliyordu beni. Dedim kasacaksan ben çıkacağım zaten dedim, hani bufflar bitiyor. Yok dedi, bilgilerini almaya geldim sadece dedi. Bir iki tane vurdu gitti öyle.
<laughs> Seri geliyorlar.
Çok da değil.
Sen çabuk öldürüyorsun.
Yani çok da değil şey e, o konuda çöl daha iyi. Daha kalabalık geliyorlar. Bura ve bundan sonra bir slot daha yapacağım. Orada böyle toplu geliyor. Ama hızından memnun değilim yani. <laughs> Şey, slotun hızından. Ben burayı ezik seviyede kasarken de memnun değildim. Hani mobları beklerken şuraya çadır kurup R P R yapıyordum.
<laughs> Hatırlıyor onu biliyorum.
Hatırlıyorsan.
Ve çöp falan ne kadar ediyordu onu bilmiyordum.
Sayacı hiç kapatmayacağım. Burada pek hani uzaklaşmayacağım için slottan. Belki şey yapabilirim. R P R'ler için, hatta item attığım zamanlar için beş on dakika fazladan kasmaya çalışırım. Yani. Amaç yani burada slotlar hakkında fikir sahibi olmak, ideal slotlar hakkında. Çünkü ben çok aradım başladığımda. Hani ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hani belli bir seviyeye gelince kalıyorsunuz öyle. Slot yok sanıyorsunuz, var.
Var aslında.
Ben mümkün olduğunca koymaya çalışacağım. Benim de bilmediğim neler vardır. Yazabilirsiniz bu arada. Hani hem ben öğrenmiş olurum hem videoda ilgisini çeken insanlar bakar yorumlarda alternatiflerini de görmüş olurlar.
Burası benim gibi olanlar için ideal. Bence şimdi ben kendimi
Güzel ya, burası şey rahat bir slot, hani yormuyor insanı.
Yani gücün şeyde olsa bile, bu potansiyelin sınırında olsa bile, ki zaten oyunda şöyle bir şey var, hani potansiyelin üzerindeki karakter slota girdiğinde o potansiyeli çekiyor oyun seni.
Evet.
İşte ben potansiyelim çok yüksek, her slota girerim, K S atarım, ben çok güçlüyüm, tek ata ata geçerim durumu yok. Oyunda onu düzeltmişler ve çok yerinde bir düzenleme olmuş. Ben onu duyduğumda çok hoşuma gitmişti yani. Yani herkes endgame başlamıyor ama düzeltmeseler de endgame olan yahut da kötü niyetli birisi çok rahat seni slotta darlayabilirdi hiç öldürmeden.
Evet.
Onu çok güzel şey yapmışlar, düzeltmişler. Boss geldi.
Boss çıktı.
Boss gitti.
Normalde de o kadar çabuk ölüyor değil mi? <laughs> Aynı.
Ölüyor, ölüyor. Şeydeki gibi, aynen o çöldeki kuşlar gibi. Yapmıştık ya videosu.
Hı hı.
En fazla hani iki atarsın.
Nasıl slot arayacağımı hani burayı dedi.
Farkındaysan oyunda bu slotlardaki bosslar şey güçlü tek atıyorlar ama şey de e, sen de gidince en fazla iki atıyorsun.
Evet.
Öyle aşırı güçlü bosslar yok şey dışında. Hexe'de yapmıştık. Orada Elvia'da ne kadar boss varsa hepsi geliyor parça parça. Ben bir saatlik video yaptım ama e, örnek veriyorum. E, şeyde düşüyorsunuz, orada droplar var. O kara delikleri, o karanlık delikleri artık neyse e, beyaza çevirebildiğim bufflar düşüyor mobların içinden. Bir basıyorsun, e, ışık yaymaya başlıyor delik. Birkaç dakika boyunca o seni bir bufflıyor. Slot yetmiyor.
Ay.
Dev geliyor, ondan buff alıyorsun. Ama kesmesi biraz şey e, zorlu çünkü aşırı agresif hem şeydeki hexedeki moblar, bir yandan onlar vuruyor, bir yandan şeylerle uğraşıyorsun, devlerle. Bir de cadı geldiyse dibinde. Of.
<laughs> Ben Hexe'yi çok sevdim. Hani hareketli, hiç şey boş vakti kalmıyor.
Hiç boş vaktin kalmıyor da seni hani öldürebilir yani, bu arayınca şey denk gelebilir yani, devi tam keserken bir de cadı çıktı mı yanında, o kalabalıkta ışıkların arasında görmüyorsun, sonra sen ışığa doğru gidiyorsun yani.
<laughs>
Gittim bir kere biliyorum.
Biliyorum da.
Bir şey vurdu bana ama öldükten sonra gördüm.
Ne oldu?
Böyle ara ara durup düşünüyor slot.
Evet fark ettim.
Hmm, yani ne kadar seri kesersen kes daha da hızlandıramıyorsun.
Belli bir şeydi.
Hı hı. Saydam Kara Yıldız kristali attı. Darısı çöküşlerin başına, aldığım buffların parasını ver bana.
<laughs> Bari onlara versin. Atar mı çöküş bir saatinde bilmiyorum.
Evet. Atmasını temenni ediyorum. Usurlu ışık taşı attı, o da lazım.
Eser attı mı? Eser de atıyor mu?
Atıyor atıyor. Ben kasarken çok atmıştı.
Tamam. <laughs>
Şey, şeyden çöküşten daha çok herhalde yüzdesi, düşme yüzdesi.
Ben onlara bakıyorum da o yüzden sordum. Atıyorum burası diye.
Buradan sonra da aklımda bir tık üst slotu var. Onu da şey yapacağım, videosunu yapacağım. Hani giren birisi şöyle beş yüz altı yüz potansiyelin üstünde aşama aşama kanalda kasabileceği şeyler, hani slotlar bulsun istiyorum. Boss'umuz geldi. Boss'umuz gitti.
Boz bir şey atmıyor herhalde.
Hiç dikkat etmedim. Evet, atmıyor herhalde.
Bir düşündüm.
Ne bir çöp atıyor da iki tane
Ya tekte inen bir boss için hani fazla drop'ta olacağını zannetmiyorum. Moblarda ne kadarsa drop, onda da o kadardır. Ama videonun hatırına birkaç tane çöküş alsak da güzel olur hani. <laughs>
peş peşe parmak.
altmıştı. altmıştı var.
Evet işte.
Bana da verdi. Kerem'in yaprağını verdi.
Duruyor duruyor. Bayağı bir şey atıyor.
O şeyler atıyor. Şu çıkan irileri var ya. Onların dropları bossları iyi. O yani dropları. Küçükleri standart. Böyle bossumsu kalkansız moblar geliyor ya.
<laughs>
İrileri şey yapıyor, biraz dropları fazla. Çeli çöp daha çok atıyor.
Atarsa çöküşü de onu atacak.
Yok, moblardan da düştü oluyor. Yani o belli değil. Belli olmuyor da şeyleri, irilerinin biraz drop'u fazla gibi. Yani çöküşler de bu kadar ucuzlamışken burada kasmak mantıklı mı onu bilmiyorum ama slot bulamadıysanız hani bu potansiyel A P'de en azından vakit geçirilir.
Der.
Hı?
Der. Bir A P'de sen der hani ben kendi içim.
Benim işime yaramıştı da o zaman dediğim gibi çöküş az bir tık para ediyordu yani. O yüzden diyorum, bir düşünüyorum.
Şu an doğru pek.
Yani düşse bile büyük bir faydası yok. Çöpü de öyle hani aşırı bir gelir sağlamıyor. Bu aşırı bir buff'la falan dönüyorsan buff paranı çıkartmaz ama sıfır buff'la dönebiliyorsan vakit geçirilir. <laughs> Akıcı bir şekilde sıfır buff'la dönebiliyorsan olur yani, niye olmasın. Moblar stun atamıyor. Şu ortadaki kaya stun atıyor dokununca.
<laughs>
Bunun mantığını çözebilmiş değilim hala. Niye bir düşündüm, hesap kitap yaptım.
Ya yok, ben dedim ya bak almak için para gidecek.
Evet. E ha tabii canım.
O parayı ben çıkardım ama bu sırada <laughs> onu düşündüm.
Yo, akıcı dönebiliyorsan buffsız.
Dönem.
En son ben buffsız dönüyordum hiç.
Ben dönemem.
Hatırlıyorsan. Bıraktığımda buffsız dönebiliyordum da baktım çöküşler falan artık para etmiyor.
<laughs>
Girdiğim zaman sıkılıyordum hani. Ortalık azalmışken şu çöpleri koyayım. Slotun ortasına bir çadır kurayım. <laughs>
Onlar da bekliyor öyle.
Bekliyorlar, çok kibar yaratıklar.
<laughs>
Tamir yap da gel.
Baktım bekliyorlar.
Bekleme değil, yeni doğuyorlar da o aralığa denk getiriyorum şeyleri. Ee, çanağa vuramıyorlar o arada. Ben de tamirimi yapıyorum, atıma çöpümü atıyorum, geliyorum. Hani slot yoran bir slot değil. Ama şey olarak dediğim gibi bu son güncellemeden sonra biraz değerini yitirdi şeyde, çöküşler değerini yitirince slot da değerini yitirdi. Aşama aşama düştü çünkü. Son güncelleme gelmeden önce hep şeydi, beş yüz M civarına yakındı çöküşler.
Evet.
Yani deli gibi para kasılabiliyordu burada çöküşlerden sadece. O zaman niye göstermedin diyebilirsiniz. O zaman ben de eziktim. Giremiyordum, bilmiyordum. Kaç günümüz olmuş? yetmiş bir günümüz şu an. Yani <laughs>
Atmayacak çakış.
kaç dakika olmuş? Yarım saat olmak üzere. Bilmiyorum. Girdiğimiz her slottan aldık şu ana kadar. Devo slotundan devo aldık videolarda. Çöküşlerden çöküş aldık.
Burada alamayacak gibi bir his var içimde.
Alana kadar uzatıyormuşum videoyu.
Ver çöküşümü.
Normalde sık atan bir yer burası. Hani şey de değil öyle. Diğer slotlarda farkındaysan kesin konuşmuyordum takılırız diye de bu slot biraz sık atıyordu. En azından bana öyle atıyordu.
Değişti.
Görmeyeli çok değişmişsin. <laughs> Çanak.
<laughs>
<laughs> yetmiş günlük oyuncunun tribüne bakar mısın? Olabilir hani ben hızlı hızlı kastığımız için en fazla takıldığım slot da bir hafta <laughs> takılabildim hani.
Ya belki atar sana.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Her şey bas.
<laughs> Daha yirmi beş dakika olmuş ya.
Şey çok atıyor ama.
O kadar değil.
Değil mi?
Ha, mühürlü kara büyü kristali diyorsun değil mi?
Hı hı.
Yok o kadar değil de o dönem ben kasarken en azından videolara yetecek kadar şey çıkarabiliyordum azar azar. Aşırı değil hani bir Exe yahut çöpe gittiğin zaman bir saat yahut bir saatin az biraz üzerinde kastığında elli tane falan çıkarabiliyordun yani. Burada en fazla onun üzerinde çıkarıyorsun. dokuz. Yarım saatte onun üzerinde yirmi olur belki.
Belki de olmaz. <laughs>
Belki de olmaz yani. Çöküş versin yeter. <laughs> Genelde zırladığım slotlarda hep bir şeyler alıyor.
Tutuyor senin o şey de bence tutmayacak. Değişmiş.
Görmeyeli çok değişmiş. Bak durdu slot.
Evet.
Hani müsaade etmiyor. Daha hızlı kasmana da müsaade etmiyor. Böyle hani slotların dezavantajı bu. Valla benim de kahveyle dönemiyorum <laughs> slotu.
<laughs> Evet, ona baktım dedim.
Şey... <laughs>
Ay, iki tane yaprak aldım.
Aha, yaprağı açık, karakterin açık yerlerini örteriz artık. Şeyin güzel yanı büyücünün e, alan skill'leri arkaya da vuruyor ya. Burada arkadan darbeyle hani beni yere serecek mob da yok. Rahat rahat çayımı kahvemi içip tek elle oynayabiliyorum onu.
Bir baktım öyle ne yapıyorsun diye. <laughs> Burayı beğenmedim ben. Ya benim için ideal ama senin için
Vakit kaybı tabii canım. Şey için potansiyelin çok yüksekse bundan vakit kaybı.
evet.
Daha iyi drop alabileceğin yerler var ama e, potansiyelin tam sınırda olur. Bu ara slot çünkü yok yok oyunda şöyle bir durum var. Ara slot sıkıntısı var. Belli bir A P'de farkındaysan takıldık, biz de takıldık. O esnada beni kurtaran slot buraydı.
Evet biliyorum.
Hem para olarak hem de şey olarak e, karakteri kasma olarak
Ben o aralıktayım hala işte. <laughs> Öldüm.
öldü. Çıktı öldü. Hani şu an anlamsız geliyor olabilir ama hani o ara levelde, ara aralıkta kalanlar varsa beni anlayacaklar büyük ihtimal. Çünkü bir tık üste gitsen ölüyorsun. Bir tık alta gitsen e, karakteri kasamıyorsun. Hani çok az geliyor artık. E, burası tam hani ara seviye için.
Evet.
O yüzden hani alt ve üst seviyeler için önemsiz ama tam o arada hapsolup kalanlar için ideal. Ben de o yüzden kanalda olsun istedim. Hiç fark etmemişim ya, dalmışım.
Fark ettim. Atmayacak.
Allah bilemiyorum. Ben atması için yüzde üç yüz yirmi dahil bütün gerekli şartları sağladım.
Atıp atmama sona kalmıştı.
Hatta en çok drop aldığım serverda kasıyorum şu an. Hani bir de hurafelerimi bile yerine getiriyor. Gerisi oyunun ayıbı. <laughs> Ben yine çelini çöpün her şeyini hesaplarım videonun sonunda. Hani net ne kadar bırakıyormuş. Bu slotları ben de ilk defa saatlik ne kadar bıraktığını bakıyorum. Geçen hani Exa'da kasıyorum, birisi geldi diyor şey saatlik ne kadar kasıyorsun? Bir düşündüm hani hiç hesaplamamışım. Sonra gidip videosunu <laughs> yaptım.
Şey,
Ama bazen yarım saatte çıkıyorum. Bazen
bazen evet o şey yarım saatte falan buff'ları mafları acımadan çıkıyorsun. Çünkü hani vaktin olmuyor, işin oluyor, bir yere koşturacak oluyorsun. Bazen dalıp gidiyorsun öyle.
oyuna.
Aha. Şey değil hani hiç aşırı bir hesaplamışlığım yok oturup. Orada da saatlik altmış K çöp kasanlardan bahsetti. Böyle benim dibim düştü. <laughs> Bilemiyorum hiç, hani ben şey yapmıyorum, sorgulamıyorum. Çünkü benim şey haddim değil. Ben yeni oyuncuyum, o kadar eski bir oyuncu değilim.
O da doğru.
Hiç sorgulamıyorum. Öyle miymiş diyorum, geçip gidiyorum. Sonra zamanla zaten öğreniliyor hani e, saydan yapılabiliyor mu yapılamıyor mu. İster istemez öğreniyorsun sen de slotlara girdikçe kastıkça. Dakika sayıyorsun artık.
Bir baktım ne kadar olmuş diye. Artık sayaç var ya, bakayım oldu.
<laughs> Gerilim yaratıcı bir şey değil mi?
Evet. E benim açımdan ya bir saatten aşağı girsem aşağı yukarı şu kadar alırım diye <laughs> fikir sahibi oluyorum.
Ben de o amaçla yapıyorum zaten. Yani senin açından iyi olduğu için değil, hani insanların <laughs> bir işine yarasın diye. Arada slotun içinde karakteri bırakıp çay kahve molası veriliyor yani.
Rahat veriliyor.
<laughs> Yanımdaymış.
Boss çıktı. Önce miydi ne oldu?
Deneyelim mi?
Sen deneyebilirsin. <laughs> Aksiyon.
Bir öl. Değil mi?
Yani güzel olurdu. Bir böyle görmüş olurduk.
Ölmeme mi?
Hayır, tecrübe etmiş olurduk. Boss'u öldürmezsek ne olur diye.
Vuruyor işte de. Hani şey değil. Bu yani bütün slotlardaki bossların özelliği bu. Normal moblara göre biraz fazla vuruyorlar. O hani oturup şiir okuyarak seni depresyona sokup öldürmüyorlar.
Ben ölmeni istediğimden değil yani.
Evet. Bence uzatma. Ağzından kaçırıyorum sonra.
<laughs> Bir tane daha attı.
Saydam attı yine.
O satılmıyor da.
Ya dedim ya yapılıyor.
Aha.
Direkt peşin para gözüyle bakıyor her şeye. Slotta olsa da kessek. Kasada çoğunu biriktiriyorum. Çoğu kristalin nasıl yapıldığını tek tek hani videolarını da ekleyeceğim şeyde kanal. Hep böyle şeyler nasıl life için gereksinimler, malzemeler, şunlar bunlar yapıyorduk ya videolarda.
Hı hı.
Nasıl onlarla devam etmiyorsam hani hep böyle grind'la da devam etmeyeceğim. Hani arada bir ne neye dönüştürülür onların da şeylerini yapacağım, videolarını da koyacağım. Çok sıkmadan. Bu grind videoları biraz uzun oluyor ama onun için kusura bakmayın. Kasıtlı hani başladım bitti diye e, çekmek istemiyorum. Arada neler olduğunu, nasıl droplar attığını görün diye bir miktar videoya eklemeye çalışıyorum. Yani sonra hani kimse inanmaya da biliyor ya, bu buradan mı attı bu drop'u falan. Bir başını gördük, bir sonunu gördük falan.
Öyle de olmaz hani.
E, olmaz da işte şey, internete koyun, her çeşit insan var. Kimisi inanıyor, kimisi inanmıyor. Ben mümkün olduğunca hani herkesin aklında soru işareti kalmayacak şekilde yapmaya çalışıyorum. O bir miktar uzun olmasının sebebi de o.
Ağırlığında.
Hı hı. Biraz şu kalabalığı temizleyeyim, öyle tamam. Sakin, direği parçalamayın. Bir de çadırı da kurayım. Böyle de sakin bir yer. Manzarası da güzel. Yamacın kenarı, denizin kenarında. <laughs>
Takılmadan kesebilirsin.
Buranın droplarını ne yaptınız? Bir saatte atmadı şey, çöküş. İlginç.
Ben son beş dakika kala alacağım gibi geliyor.
Magris'i bitirdi ya, sömürdü.
Nasıl bitti?
Ben bir haftada hani çölde yahut da şeyde hmm, Hexa'da falan bitiremiyordum Agris'i. Bu arada maksimumu kaç? on bin full bizim Agris.
Nasıl bitti ben anlamadım.
Ya kimi slot öyle düzenledik diyorlardı, artık hepsi eşit harcıyor diyorlardı da öyle değilmiş yani. Böyle slotlar da varmış hala arada. Önceden de öyleydi yani, düzenlemeden önce de kimi slotlar çok yiyordu, kimisi az yiyordu. Burası bildiğin hani sömürüyor Agris'i.
O kadar da aşırı farklı olmuştu ama.
Ya slotu bakıyoruz, inceliyoruz işte, şey değil hani hmm, sorun değil. Birikir yine Agris. Çöküşün de içinden geçildiğine göre ara levelde çöpüyle möpüyle işinizi gördükten sonra daha da uğranacak yer değil yani burası. Bayağı içinden geçilmiş buranın. Bufflarına, şunlarına, bunlarına hani parasını bıraktıktan sonra bir miktar karaktere para bırakmıyorsa bir slot vakit kaybı yani.
Değmez hani.
Değmez de dediğim gibi mecbursan ara leveldeysen biraz bir miktar kasarsın. Onun dışında bulaşmamak lazım. Tamirde ata item bırakmaydı falan fazladan on dakika değil de fazla vaktimizi almadı. beş dakika yapsak yeter herhalde.
Yeter bence de.
Yani bir saat beş dakika yapsak yetiyormuş. Yani başta kabaca söylemiştim ama şu an beş dakika yeter. beş dakika bile fazla. İki defa üstümüzü boşalttık. İki defa da tamir yaptım. Bir yanda şey durabilitesi yanmasın silahların kıyafetin diyor. O zaman tek yiyorsun slotta. Her slotta öyle. Yani gelirseniz mecbur kalıp burada kasarsanız Agris açmayın sakın.
Buydu. Hani ha, full doluydu.
Full full. Biliyorum çünkü bitiremiyorum. Bir miktar günlük harcıyorum ya. Bazen iki günde bir, üç günde bir grind atıyorum. Hep yüzde yüzde kalıyor. on binde full kalıyordu. Slot sömürdü ya.
<laughs>
Ve bu düzenlenmiş hali. <laughs> Buraya kimse uğramamış yani düzenlemek için. Çünkü öyle söylüyorlardı biz oyuna yeni başladığımızda işte tüm slotlar için eşit harcanacak şekilde düzenlendi, düzenledik diye öyle bir duyuru hatırlıyorum. Hı hı.
Söylüyorlardı. Ben de hatırlıyorum.
Yine çeleni, çöpünü, kara taşını nesi varsa bir pazara koyar bakarız total ne kadar oluyor. Hepsini öyle hesaplıyoruz çünkü. Çok atladım, uçurumdan <laughs> düşüyordum.
Gidiyordun az kalsın.
kırk sekiz çöp atıyormuş boss.
Evet.
O dikkatimi çekti. Hiç bakmamıştım, yeni baktım. Boss'un özelliği ne diye.
kırk iki bazen hatta. elli altı bazen. Ben söylüyor sana değişiyor.
Drop buff'ları falan bitmiş yani slota girmeden şey yaptım ya.
Hı hı. Yeni bitti.
Hı hı. Hiç basmayacağım bir iki dakika için. Fazladan bir iki dakika kasayım. R P R'ydi, şuydu buydu onun için. Bilemiyorum hani potansiyel farkından mı kaynaklı?
Olabilir.
Hmm.
Atıyordu.
Yani gelip kasmasınlar burada diye.
Olabilir yani. Doğrudur. Burada kasarken çok şey aldım drop da hani şimdi net bir şey söyleyemem. Bir saatte attığı drop belli ortada. Şimdi N P C'de gider hesaplarız. Hani güncellememi yedi slot
Potansiyelden bile.
potansiyelden böyle net bir şey söyleyemem. Yine de siz hani emin olmadığınız şey hakkında fikir sahibi olmayın, boş verin. Gördüğünüz neyse slotun durumu odur. Çünkü benim aklımda artık bundan sonra öyle olacak. Biraz da dediğim gibi kendim için de yapıyorum bunları. Hem görmüş oluyorum slotları. Neyde kastık, ne kadar da kastık. Yeter herhalde.
Bence yeter.
Durduralım şunu. dört dakika fazladan kastım. Yani droplar ağlatacak durumda.
<laughs>
Hemen bir pazar bulalım. Oraya gidelim. Pazara da atıp bakacaklarımız var ya. Çöpümüzü satalım. üç yüz M para tuttu bir saatte. <laughs>
Yorum yok, bir şey demiyorum.
Üzdü değil mi?
Evet, çok az.
Ya slotun garip bir hali var. Şey, um, agresi magresi içti bildiğin, hani on K agresi yarım saatte yedi slot nereden baksan.
Evet.
Şunları bir ısıtalım. Dediğim bak on on sekiz arası, on yirmi arası şeyi düşürdü yine. Mühürlü kara büyü kristaline. Şimdi düşen saydamlarla uğursuz yapılıyor. Çok yaygın kullanılıyor bunlar. Ben de kullanıyorum. İki tane var setimde. Ee, üç yüz üç yüz altı yüz M yapıyor. Hatta gireyim bakayım kaça satılıyor. üç yüz otuz diyor da üç yüz üç yüz altı yüz M yapıyor. beş yüz de hadi, çünkü bunu yapmak için şey de kullanıyorsun. Bir eziğini sonsuzluğun sihirli kristaline. Bir yarım B buradan kastı. üç yüz M e, çöpten kastı. sekiz yüz. Ama kesin bu uyarım olsun. <laughs> e, agresi açmayın. <laughs> Slotun durumu harbiden bir garip yani.
Gerek yok.
Şimdi diğer ufak tefek şeyi pazara atarız. Pazarda kaç lira ediyor ona bakarız. sekiz yüz M kastı. bir B'yi bulur herhalde, öyle tahmin ediyorum. Ama bu yedi yüz A P için iyi yani. Maksimum yedi yüz A P, bir de altı yüz küsürde girebiliyorsun oraya. Hani benim yarı A P'mde girebiliyorsun.
O açıdan iyi.
İşte o, o A P'de kasabileceğin maksimum parayı orada kasabilirsin. O açıdan düşün bak.
Evet.
Yani şey değil, hani agresi kullanmayacaksın. Çöpe biraz daha düşer işte. Zaten bizimki de yarısı agresli oldu. <laughs> Bu uğursuzları yapmak için de ormanın öfkesi gerekiyor. Ee, ormanın öfkesi de şey gibi, büyülü parça gibi bir malzemede kullanılıyor, bilginiz olsun. Ee, sınırsız pot görevi yaparken falan çok düşüyor. Bunları satmayın, atmayın, saklayın yani. Pazarda yok satıyor çünkü. Para etmiyor aslında, elli mi ne bir şey. Çok bir para da etmiyor.
Ama bulunmuyor.
Ama bulunmuyor yani. Ne kadar? yirmi tane büyülü parça çıktı. Gidelim pazara bakalım. Fiyatlarına bakacaklarımızı atalım pazara. Büyülü parçaya bakacağız. Karataşı satarız, şey değil, önemli değil. Çok da kullanmıyoruz. Kaprası o kadar çok atmamış. Kusurlu taşlar var. Bakalım ne kadar yapıyor? yüz yirmi M, sekiz yüzde, dokuz yüz yirmide, dokuz yüz seksen M'de. bir B'yi geçti yine. bir M elli milyon gibi bir şey. İşte bir B elli gibi bir şey. Başka da yoktu bakacağımız değil mi? Ha, üç tane de kusurlu taş vardı. bir nokta bir B diyelim hani. Ama en düşük sipariş de varmış, verelim videonun <laughs> şeyine.
Aşağı yukarı.
Biraz daha düşsün fiyatı. <laughs> üç tane taştan bir şey olmaz. Şu şeylerimi alayım. Büyülü parçalarımı alayım. Orada unutmayayım. Satarım matarım yanlışlıkla. <laughs> Yapacağım çok şey var daha. Karakter ezik boyuna yapıyorum kendim için, videolar için. Durum bu. Hani yedi yüz altı yüz elli A P potansiyel için bir nokta bir B kötü bir şey değil. Çünkü hatırlıyorum ben şey karakterde ilk kastığım zaman o A P'ye geldiğimde hani Garmot'a baktığımda garmot nokta com'da slotları gösteriyor. yedi yüz M'lik slotları öneriyordu. Yani bilginiz olsun, ihtiyacınız olursa Agris'i kapatın girin. Yorucu bir slot da değil, atı da yanınıza bırakın. Yani boş vakit değerlendirmek için iyidir. Güzel de para bırakıyor. Ha, bir nokta bir B dedik ama biz bu şey uç hani ne varsa koyup öyle hesaplıyoruz. Hani slotun tam potansiyeli çıksın diye. bir B'ye yakın yine kasarsınız. Bu da hani altı yüz elli yedi yüz potansiyel A P için bence iyi. O dönemdeki benim custom slotlara bakıyorum. İyiydi yani. Beni mutlu etmişti. Hani ekstra çöküş de atıyor. Çöküş de alsanız zaten bir buçuk B'ye falan geliyor. Birkaç tane çöküş aldığınızı varsayıyorum. Hani iki tane falan. bir buçuk B'ye geliyor. Bir girdiğimde ben altı tane aldığımı hatırlıyorum ama bilemiyorum. Ya çok aldık bugün gelmedi artık. <laughs> Onları videoda görmediğiniz şeyi hiç katmayın siz. Yani yine de gelirse sürpriz olur. O da ekstra pot masrafınızı çıkartır. İşte buff masrafınızı çıkartır. Ne diyelim, Çanak'ta böyle, burası Yıldız mezarı değil de şey olarak geçiyor.
Ya aş iyi iyi.
Çanak olarak geçiyor. Çanak'a da döndük. <laughs> Bundan sonraki videoda hani bunun bir tık üstündeki bir slotu göstereceğim.
<laughs>
Gelirseniz videolarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.